Sen tıkla oyun.
<laughs> Beyler şu gülüşü biliyorsunuz mu? Aa! Şu gülüş.
Ol istediğiniz olun beyler.
Arka plan geldin mi? Arka plan oyunda mı?
Oyunda kanka.
Arka plan gelmiş. Beaver gelmiş. Başka kim sonra Loca Kertici gelmiş.
Ya Joker dizi.
Diyeceğim. Beyler bir dahaki tur beraber gardiyan olalım mı?
Kanka benim param yok ya.
Kaç var ki sende?
Kanka benim param yok ya. Kanka benim param yok ya.
Sen artık bana ısmarlarsın eve.
Evorna sende kaç milyon var?
Winim mi?
Kaç milyon var? Kaç milyon?
141 milyon.
Yemin et bende de 141 var.
Evet.
Allah belanı versin 141.
Bende de.
Oh yeah.
O iyi adam, yoksa biz ikiz miyiz?
Bu yeah motherfucker.
Bu arada arka plan Beaver sen öldüğünde arka plan bana şey diyor. Cam atlama oyunda. Beaver ve Evorna diyor sizin diyor win'iniz kaç diyor. Sonrasında dedim Beaver 16 dedim, benimkisi 148 dedim. Oha diyor, ne kadar çok. Açmak da istemedim millet bana oynar diye.
<laughs> Ha bende de 15 var.
Evorna senin abonen kaç? Evorna senin abonen kaç?
Benimki 15, 16 değil.
Ne winim mi?
Evet.
Bir bini kanka adam. Adam 1 milyon.
Lan oğlum ben hala başlangıçta kaldım lan. Hala oyun.
Bir şey söyleyeceğim. Sonra senin win'in kaç? Bir senin win'ine bakayım dur.
1 1 benim birim 1. Lan Baver ben hala ana lobide kaldım.
He bir bir. Nasıl? Gel, gelirsin
Vallahi
Kanka öldün.
gelirsin.
vallahi ana lobi.
Kanka öldü.
Aa geri geldim, geri geldim, geri geldim. Ha, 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 ha.
Beyler neredesiniz? En sağa gelsenize.
En sağ mı?
En sağ mı? Ben soldayım ama dur.
Ben geliyorum en sona.
Ama en sola gel. SonraLo gel.
Baver neden ittiriyorsun beni?
Oğlum şu SonraLo ismi nereden geliyor acaba? Çok merak ettim.
Ya şimdi Öncelo'yu biliyor musunuz?
Normal adı var ya.
Öncelo'yu biliyor musunuz Öncelo? Öncelo benim arkadaşımdı şimdi. <laughs> Onda oradan geliyor.
Ya neden eski ekibi sorguluyorsun buradan?
Hayır başka evi.
Ne bileyim. Ne bileyim benim aklıma direkt Boralo geldi. Boralo falan sandım.
He Boralo.
Zaten ya bu çocuk bak kaç yaşında biliyor musun? 10-11 yaşında hala Boralo izliyor.
Kaç.
Evet suç mu?
Al ya takıntı.
Oğlum ben şu Boralo'ya var ya bir gıcık kapıyorum.
Ya çok kurgucu ya. Kurgucu o.
Ya benim bak sinirim bozma nedeni ne biliyor musun? Kurgu içerik değil. Çok aşırı bir tepki veriyor yani. Tam kurgu olduğunu biliyorsun. Tepki verirsin de kanka. O kadar da abartmazsın, anladın mı?
Tepkisi de bir garip oluyor ama.
Şöyle "Oo, arkadaşlar Papi 15.45 geldi.
Baver adam sana silah çekti. <laughs>
Oha.
Öyle bak.
Baver adam sana silah çekti he. <laughs>
Olamaz Papi 15.45 geldi arkadaşlar, ne yapacağım? Abone olun da kurtulayım.
Vurma beni.
Vurma bana. Vurma beni.
Aa,
Vuruyorum seni.
Vurma beni. Baver o vurma. Yine kalmışım bir başıma.
Ay!
Ay
Kanka bir hareket öğrenmişim var ya.
Oy bandajı çaldım.
Bu adam bana oynuyor ya.
Kanka.
Ne oldu?
Kanka ben bir hareket öğrendim bu arada.
Ne öğrendin?
Bana bandaj, bana bandaj, bana bandaj.
Baver neredesin? Gel Baver gel bandaj.
Dropla, dropla.
Baver gel bandaj. Baver gel bandaj.
Anan.
Baver gel bandaj vereyim.
Ya
Arka plan. Baver nerede lan? Arka plan ne? Baver neredesin?
bandajınızı seveyim. 60 saniye kaldı.
Baver neredesin? Baver neredesin? Baver. Baver neredesin?
Bu adam bize oynuyor.
Baver.
Gel şu köşede dur.
Kanka kaç kanka, köşede duralım. İkimiz bak.
Baver bandaj.
Six.
Baver bandaj. Heh.
Dur ben de kendime bandaj dur. Ben de bandaj dur. Lan.
<chuckles> Sen de bana yaptın.
Ben sana yapmadım lan hiçbir zaman.
Yine kalmışım bir başım. Ben yaptım ben. Ne bakıyorsun kanka?
Kanka kanka çık o.
Evorna bana bir baksana. Evorna bana bir baksana.
Hah.
Bak.
Bak.
Mal. Ya arka plan mal mısın?
Oh.
O bizden.
Lan. Oh, 10 saniye kaldı. Bak bekle. Evorna bana bir baksana kardeşim.
Bakıyorum. Bakın diyor hala.
Şaka kanka. Şaka. Şaka kanka.
Oğlum Thor oluyorum diyor, SonraLo'yu itiyor. He diyor. Deney tahtası sandım <laughs> sonra Lo'yu.
<laughs> Öldürürüm ben onu. Ta o akşama ölü bulunacak o.
Bir şey söyleyeceğim. Arka planda oğlum arka planda 1 milyar won varmış.
Şey neredesin? Evorna neredesin? Evorna neredesin?
Yatağın altında sıçıyorum ben.
Adamda 1 milyar won var kanka, biraz azmış gibi.
Evorna neredesin? <laughs> Evorna baksana bana bir. Evorna bana baksana bir.
Bak.
Bak bir.
Biraz az kanka ya.
Şaka kanka. Şaka. Şaka kanka. Şaka.
Arkadaşın şakasına seni uzay boşluğuna yollarsın.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşın
Arkadaşın şakasına evine atom bombası atmıştır.
kafana
Arkadaşınız şaka olsun diye dünyaya metal gönderirse.
Lan arkadaşın amına koyayım, her şey yapıyor.
Arkadaşın şaka olsun diye dünyadaki arkadaşın şaka olsun diye dünyaya şey yapmasını istemiştir.
<laughs> Arkadaşınız şaka olsun diye babanız evlendirirse sakın korkmayın.
Güneş atmasını istemiştir.
<laughs>
Arkadaşınız şakasına olsun diye güneşi dünyaya fırlattığını görürseniz sakın korkmayın. Çünkü bu bir şey.
Ana.
Çünkü
Arkadaşınız şakasına anneniz evlenir. Oha çok ileri
o
<laughs>
gidiyor.
kadar da değil, o kadar da değil.
Anneniz şaka olsun diye arkadaşınızla evlenirse.
Olsa arkadaşınız şaka olsun diye annenizi ya da.
<laughs> Benim arkadaşım şaka olsun diye bu arada ne yapıyor söyleyeyim mi?
Panik
<laughs> Nereden bildin lan? Nereden bildin Evorna?
<chuckles>
Evorna nereden bildin lan?
bizde de oluyor. Oğlum bizimkisi daha kötü. Bizde dayı hala.
Sen direkt önden vuruyorlar.
Kanka bize direkt götten veriyorlar.
<chuckles> Bizdekiler
Ciddiyim bu arada.
Ya ne anlatıyorsun kanka?
bizdekiler direkt kızlara yapıyor kanka.
Scooter sürerken arkadan.
Bizdekiler direkt kızlara yapıyorlar.
Arkadan. Scooter sürerken arkadan.
Oğlum bizdekiler direkt kızlara önden yapıyorlar.
Oğlum bizimkiler donunu açıyor oğlum, siz ne diyorsunuz?
Biraz.
Kanka ne diyorsun ya? Bizim direkt donsuz dolaşıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Biz niye şimdi bunun rekabetine girdik?
<laughs>
<laughs> Şaka olsun kanka, rekabetine girsin.
Değil mi? <chuckles>
<laughs> Şaka olsun kanka. Kanka ben seni öldürdüm şaka olsun diye, o sorun olur mu?
Bak bu SonraLo var ya, biz eskiden ben bunu